Çemberlitaş Meydanı. Konum, Fatih ilçesinde, Divanyolu Caddesi üzerinde yer alır. Tarihi, Bizans döneminde forum olarak bilinen bu meydan, İmparator birinci tarafından milattan sonra üç yüz otuz yılında düzenlenmiştir. Çemberlitaş Sütunu, meydanın merkezinde yer alan bu sütun, Roma'daki Apollon Tapınağı'ndan getirilmiş ve Konstantin'in heykeliyle taçlandırılmıştır. Zamanla yangınlar ve depremlerle zarar görmüş. Osmanlı döneminde demir çemberlerle güçlendirilmiştir. Bu nedenle Çemberlitaş adını almıştır. Çevresindeki yapılar: Çemberlitaş Hamamı bin beş yüz seksen dört, Mimar Sinan. Basın Müzesi, Köprülü Mehmet Paşa Camii, Nuruosmaniye Camii. İnşa tarihi bin yedi yüz kırk sekiz ila bin yedi yüz elli beş yılları arasında Sultan birinci. Mahmud'un emriyle başlanmış. üçüncü döneminde tamamlanmıştır. Mimari tarzı, Osmanlı Barok mimarisinin İstanbul'daki ilk örneğidir. Mimarı Ağa ve yardımcısı Kalfa'dır. Öne çıkan özellikleri: yirmi altı metre çapında devasa bir kubbe, yüz yetmiş dört pencereyle aydınlatılan iç mekan, barok tarzda mihrap, minareler ve süslemeler. En-Nur suresinin otuz beşinci ayeti kubbede yer alır. Allah, göklerin ve yerin nurudur. Külliye yapıları: medrese, imarethane, türbe, kütüphane, sebil ve çeşme. Kütüphane, barok tasarımın en özgün örneklerinden biri olarak kabul edilir. Bu iki yapı, İstanbul'un tarihini adım adım keşfetmek isteyenler için eşsiz bir başlangıç noktası. İstanbul'u geziyoruz.